Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün Car Parking oyunuyla karşınızdayım. Bugün bu mükemmel arabayla karşınızdayım. Bugün geçen attığım videoda gördüğünüz gibi bu arabada mükemmel bir drift attık bu arabayla beraber. Evet, bu araba ve arkasına şey ekledim. Drift King ekledim. Çünkü o drift attıktan sonra dediğim şeyi yaptım. Drift King ekledim. Çünkü lazımdı yani. Yapmazsak olmazdı. Evet, bugün drift ayarı, araba modifiyesi, bir de olursa mükemmel bir drift şeyimiz olacak. Drift parkurumuz mu diyeyim, drift atacak mıyız diyeyim. Hangisini dersin, hangisini anlarsanız artık. Evet, bugün şu arabada yapacağız. Bu arabayı modifiye edeceğiz. Şu ortadaki çizgisi var ya, çok güzel ha. Çok seviyorum ben bu arabayı. Evet. Bugün bu arabayı modifiye edeceğiz. Dediğim gibi. Evet. Şimdi süspansiyon ayarı böyle. Bunu isterseniz fotoğraflarınıza kaydedebilirsiniz. Ekran kaydı alabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Böyle olursa arabanız güzel bir drift atabilir. Güzel drift atabilir. Şimdi şu şeye de bakın. Burası da aynı zaten. Hiç değiştirmedim. Aynısı. Şurası da gene aynı. Yani resetlesem gene aynı yani. Aynı yerde. Şimdi videoda mıyız? Videodayız, tamam. Bir bakayım dedim gene de. Oo. Ben tekerleklere girdi zannettim. Buraya girmiş. Dur. Arabanın bir rengini açık bir şey yapalım. Belki öyle görüyoruz. Dur bir tane siyah renk. Yok lan, bir şey gözükmüyormuş. Beyaz al. Beyaz al arabayı. Arabayı beyaz al. Alo. Hah, tamam. Hadi arabanın rengini şöyle yapalım. Şu açık duruyor da şunu mat yapalım şöyle. Çok güzel duruyor mat. Şimdi bir denek. 2. Muhtemelen ben bunu yaparım da. Ben bunu yapıyorum. Bak bir ortasında bir sürü çizgi var, şey dikdörtgen var. Alttan şey var. Güzel. Sevdim bunu. Arka tampon. İçine girdi tampon. Böyle olduk. Böyle olduk. Neyse.
Şimdi 2'ye bakalım. 2 çok bir şey yok. Bak burada egzoz değişiyor. Bir de şurada bir şey, demir bir şey ekliyor. Hadi dur. Şu yanındaki şeyi açıyor. O neyse. Bak orada bir şey açtı. Şurada. Tam olarak şurada. Tekerleğin yanında. Altında bir şey var mı? Yok. 4'e bakalım. Yok ya, ben bunu seçeceğim. Bak öbürünün egzozu çok büyük. Bak dışarı çıkıyor. Çok renkli. Sevmem ben onu. Direkt şunu yap gitsin ya. Ne uğraşacağım. Yanı. Bak önü şöyle. Arkası şöyle, tekrardan göstereyim. Yanlarına bakalım. Ha, bak uyumlu. Uyumlu ama bir bakalım öbürlerinde. İyi ki yap gitsin ya. Kaput. Evet. Bir de düşünseniz Dominic Toretto neydi lan? Dominic Toretto'nun arabasının önünde bir tane kapakçıklar falan açılıyor ya, bir de öyle bir şey çıkıyormuş. Var ya bir gülerim ki. <laughs> Gerçekten çıktı. Gerçekten çıktı. Oha. Gerçekten de çıktı. Şaka falan yaparım falan zannettim. Gerçekten çıktı. O delikli bir şey var orada. Neyse. Aa, sadesi çok güzel. Sadesini çok seviyorum ben. Tekerlekleri dursun, böyle sana bakarız. Evet. Benim oyundaki galerimdeki tüm arabaları modifiye edeyim. Hepsini yani yapamadıklarımı kamber ya da ne bileyim krom şey yaparım. Adı neydi? İşte bir şey yaparım ya. Neyse. Ben de göremiyorum. Ne olduğunu ben de göremiyorum. Şu biraz büyütelim. Kırmızı yapalım. Ateş kırmızısı. Oh. İşte şey açılıyordu. Tamam. Bunu al. Şey yap. Kopyala. Ay. Çok güzel olmaya başladı araba. Araba güzel olmaya başladı nedense.
Herhalde arabayı yapan kişi iyi bir modifiyecisiyse ondandır. Herhalde. Galiba. Olabilir. Bilmem. Bunu böyle ama bak boya sıçramış gibi oldu bak. Çok güzel gözüktü. Evet. Ben bunu sevdim. Evet. Bunu kırmızı yapsak nasıl olur? Mat. Ay olmaz ya. Beyaz koy. Yok. Beyaz krom gibi olsun. Aynen. Güzel. Heh. Bunu siyah yap gitsin. Çünkü araba siyah olunca güzel oluyor bak. Şu beyaz detaylarıyla uyumlu oluyor. Ne bu? Bu ne bu? Hadi. Dur far. Farı kırmızı yap. Böyle kırmızı olsun. A böyle kırmızı olsun. Sumo'ya gerek yok. Zaten alamam, paralı galiba. Bilmiyorum. Şimdi arabanın drift şeyini gösterdim. Ayarlarını gösterdim. Buradaki motorları da bak, motoru hiç eklemedim. Eklersem kırmızıya dönüyor. Kırmızı eksi. O yüzden onu yaptırmadım. Turbo taktırdım. Turbo çünkü en iyisine ait. Çünkü en iyisi o yani. Şu tekerlekleri falan her şeyi yaptırdım. Evet. Başlıyor muyuz? Bu arabanın adı Dog. Ama hangi tür olduğunu bilmiyorum. Dog'un bir türü var. Ya her markanın bir türü var. Mesela Renault ama mesela Megane var, Clio var falan. Ama bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ne acaba? Bakın drift. Uy. Ama benim o önceki videoda yaptığım gibi olmaz asla. Oyun kasıyor. Oyun niye kasıyor? Ayarlarına bakalım. İnşallah size fazla şey gelmiyordur. Tamam. Çarptım mı lan? Çarpmadım geçtiysem vallahi helal olsun bana.
Şuraya otoparka girelim. Ama önce bizim bir şarkı açmamız lazım. Yes. Tamam, açtım. Dur. Umarım ses geliyordur ama yakına alacağım. Başlıyorum drifte, sustum. Bir tane şey deneyeceğim. Far. Olmuyor ya. Neyse. Uy, çok güzel geçtim. Uy, çok güzel geçtim. Oradan belki geçer diye. Değme değme değme.
Kimse burada mükemmel, mükemmel dönemez. Oyun dondu, bir şey oldu bilmiyorum. Hayır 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 hayır. Telif yiyebiliriz. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Arabayı yaptırmaya götürüyoruz. Bir tane dur bakayım. Bir tane şu arabayı yaptırarak daha drift atamıyoruz şu an. Çünkü araba bozuldu. Hayır. Neden? Neden öldün? Abicim bir lif indirir misin be? Kurban olayım abim. İndir bir. Heh, tamam. Malum özel bir arabamız var. Ama arabanın içinden geçmiş bulunmaktayız. Ne hikmetse. Dur bakayım. Evet. Life kaldır abicim. Kaldırabilirsin abicim. Ben ineyim mi arabadan abicim? İneyim abim. Sıkıntı yok. Abim. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Oo dur. Bunu içeriden bakmam lazım. Evet. Abicim bu arabanın alt takımları gitmiş. <laughs> Turbosu ölmüş. <laughs> Tam var ya mekaniğiz ha. Lan ne oldu? Bak. Da arabanın şemali kaymış. Abicim sen bu arabayı ne yaptın? <laughs> Oy, egzoza bak be. Şimdi sıkıntı şu. Ben bu arabaya nasıl bineceğim? İndir abicim. Heh. İndir. Araba yapıldı mı? He, sağ ol. Allah kolaylık versin abicim.
Bak bindiğim an basacağım. Valla arabadan çok güzel sesler çıkıyor. Yaptır abicim. Sağ ol. Evet. Bizim arabamızın özel bir gücü var biliyor musunuz? Işınlanabiliyor. <laughs> Işınlandı. Evet. Benzin mi bitti? Benzin mi bitti? Hemen satın alalım. 10.000 liraya satın aldık. Evet. Tek 10.000 liraya satın aldık. Evet. Bir benzine 10.000 lira veriliyorsa eğer her benzinin bittiği zaman 10.000 lira vereceksem eğer ben battım. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun, battım. Bana para gönderin. Evet. Balıklama atlayış yaparak batacağım. Hayır hayır hayır. Park ettik, park ettik. Arabayı park ettik. Kesinlikle park ettik. Dur. Bak. Buradan araba geldi. O çarpma etkisiyle geliyor. Böyle geliyor. Buradan da burada biriken parayı alıyor. Buradan böyle geliyor. Böyle geliyor. Aha da bakın. Mükemmel bir park ediyor. Evet. Arabamızın özelliği var. Geri geri gidiyor. Geri geri arabayı kullanmadan gidiyor hem de. Biliyorum çok boş yaptım. Neyse. Olsun o kadar. Ben o şeyi sevmedim. Yer altındaki yeri sevmedim. Ben her zamanki bizim o meşhur arabamızın yaptığı driftin olduğu yere gidiyoruz. Araba niye durmuyor? O kadar drift attık. Bak nereden nereye drift attık. Bir araba durur be. Gelmişken şuradan benzin alsam. Kaç lira? 6 lira. 6 liraya benzini fullledim. Onun yerine 10.000 lira verip benzini cidden fullüyorum. Park edersem. Hayır hayır, kesinlikle park. Bak şu an park ettim. Aynen. Oldu şu an.
Bir de oyun bu kadar donmasa. Oyun bir de güzel şey yapsa. Donmasa, bu kadar zevkli olsa. Şu an oyundan müthiş zevk alacağım. Ama oyun çok donuyor. Bir şey deneyeceğim. Şunu en düşüğü al. En küçüğü al. Normalde bile değil bak. En düşük şeyi aldım. Orada bile donuyorsa oyunda bir sorun var. Donuyor. Hem de daha pis donuyor. <gasps> Araba taklattı. Oyun bug'a girdi. Yok. Ben onun fist alacağım, dur. Fist en yüksek demek. Bak oyun biraz daha rahat etti bak şu an. Çok az daha. Burada dönebilir miyiz? Oyun donmasa her şey yapacağım. Ama oyun çok feci donuyor. Niye oluyor ben de bilmiyorum. Bak yuvarlak çizebiliyoruz. Drift ayarı da çok güzel oldu ha. Aç müziğimizi. Oraya nasıl çıktın? Yuh! Oo! Döndüm. Çarpmadan döndüm. Park. Vallahi park ettim. Hiçbir şey dokunmadım. Uy, tamam ben beceriyorum artık, tamam. Arabada gaza geldi.
Hayır, oradan çarpmayacaktım ya. Arabanın içi var. Dur. Arabanın içini göstereceğim. Arabanın içi de güzelmiş. Bak kırmızı bak. Tamam, arkasını da göstereyim. Arkasına gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz, dur. Arkasında ne var? Evet, oyunun büyük sırları. <laughs> Oha, dur. Motoruna gideceğim. İçinden gideceğim. Dur bakayım, dön. Şöyle git. Dur bakayım. Dön bakayım. Evet, oyunun büyük sırları. Evet, oyunun çok büyük sırlarını inceliyoruz. Arkadaşlar. Oyunun arabasının motoru. Hayır bak, arabanın motorunu yaptırmaya geliyoruz. Arabanın motorunu görüyoruz. Görmüyoruz aslında ama neyse. Evet. Devam edelim. Evet. Baştan alalım şunu. Hayır. Hayır, o değil. O değil. Hayır, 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 hayır. Ona dön. Çabuk. Başka türlü gaza gelmiyorum. O neydi?
Evet, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Ama ben bu arabayı yaptıracağım. Çok hızlı bir şekilde arabayı yaptırıp geliyorum. Hemen hızlı bir şekilde ben bu arabayı yaptırıyorum. Hiç uğraşmayacağım. Hiç tamirci kılığına da girmeyeceğim. Eğer benim bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz gene de beğenmeyi, abone olmayı, yanındaki zil tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve son bir kez arabayı göstereyim. Çünkü araba çok güzel. Evet. Zaten videodan da görürsünüz artık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.